Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yabancı abur cuburları deniyoruz. Bu sefer Gürcistan'dan aldıklarımız da var. Başka yerlerden aldıklarımız da var. Hepsini beraber karışık deneyeceğiz. Bir sürü abur cubur var. Hepsini deneyeceğiz. Bu final parti yani. Başka da yabancı abur cuburları denedik videosu gelmeyecek. Çok tuttu, çok izlendi. Üçüncü videoyu çekmeye karar verdim. Bugün daha eğlenceli, daha merak edeceğiniz ürünlerimiz var. O zaman ilk ürüne başlayalım. İlk ürünümüz Mentos'un arkadaşlar böyle bir kalemlik çıkmış. Mentos yazıyor. Ee, kalemlik içinde minik Mentoslar var. Kalemliği açıyorum. Şöyle görüntüsü. İçinden bir tane Mentos seçeceğim. Tadına bakacağım. Şu strawberry'nin tadına bakabilirim. Strawberry mini. İçinden üç tane çıkıyor. O zaman açıyoruz. Çok zor açılıyor arkadaşlar bu ürünler. Buradan çok bir tane aldım Mentos. Mentos yemek de çok uzun sürüyor ama olsun. İkinci ürün şu olsun. Chupa Chups kolalı çıkmış. Ben de ilk defa gördüm. Chupa Chups'un bir sürü farklı şey çeşidi vardı. Ama kola ilk defa gördüm. Kola ayrı içecek. Chupa Chups ayrı içecek. Bu nasıl oldu ben de anlamadım. Açıp bakıyoruz. Bu ses neydi? Kola değil ama arkadaşlar bu bildiğiniz Pepsi. Pepsi'nin aynısı. Pepsi'nin tadı geliyor. Ve ben de Pepsi sevdiğim için onun üzerinden on. Tabii fiyat farkı da var arada ama olsun. Üçüncü ürünümüz ve en güzel ürünümüz. Kinder'in böyle büyük bir yumurtası çıkmış. Açalım bakalım. İçinden böyle yumurtalar çıkıyor arkadaşlar. Ağzındaki Mentos hala bitmedi. Ee, şimdi şunu şöyle kapatalım.
Tamam. Kenara koydum. Üç tane var. Bir tanesinin tadına bakacağız. Yani dün baktık. Yine yapalım. Açalım. Dediğim gibi ben bunun çikolatasına bayılıyorum. Çok güzel bunun çikolatası. O zaman oyuncağı açmaya geçiyoruz. dört, dört tane kağıt parçası çıktı. Şimdi böyle bir kalem. Nasıl çalışacak, ne olacak hiçbir fikrim yok valla. Bunu kurmak çok uzun sürer. Videonun vaktini çalar, o yüzden kurmuyorum. Şöyle göstereyim. Kalem bildiğiniz. Yeşil boyama kalemi. Yani, evet kalem. Ben başka bir şey sandım sonunda da. Kalem ama. Şöyle kenara alıyoruz. Bu sefer bunun kutusunu atmayacağım bir tanesini. Hacı Yatmaz yapılıyormuş. Onu yapmaya çalışacağım. Yaparsam atarım size zaten kısa video olarak. Üçüncü ürünümüz. Üçüncü mü dördüncü mü? Valla benim de beynim yandı. Bir, iki, evet üç. Yok. Dördüncü ürünümüz. Dördüncü ürünümüz KitKat Nestle Balls. Yani fındık topları ama bu sefer kiminki? Nestle'ninki. Of anam. Ya çok zor açılan bir şey. Bir tane yok, bir tane mi?
Tek kelimeyle şahane. Çok güzel. on üzerinden bir milyon yani. Ve beşinci ürünümüz Yippee Apple. Gürcistan'a gittiğinizde hemen hemen her markette olan bir içecek. Yani hemen hemen var bütün marketlerde ve değişik bir ses çıktı. Hmm, bu da güzelmiş. Elmalı bir içecek. Elma tadı geliyor. on üzerinden sekiz. O zaman Pringles. Neyliymiş bu? Tavuklu Pringles. Yani bu da değişik. Bir sürü Pringles çeşidi var. Ama zaten onların hepsini biliyorsunuzdur. Bunu belki bilmiyorsunuzdur diye göstermek istedim. Böyle şişmiş bunun kapağı. Havası şişmiş bakın. Patladı. Evet, bakalım tadına nasıl bir şey. Kokusu barbekü gibi kokuyor. Bakalım. Tavuklu uzaktan yakından alakası çok. Barbekülü Pringles bildiğiniz. Ama gerçekten güzelmiş. on üzerinden on. Evet, sıradaki ürünümüz. Son üç ürün kaldı. Sıradaki ürünümüz ee, Ferrero Rocher Hazelnut. Ee, böyle bir Ferrero Rocher çikolata çıkartmış. İlk defa görüyorum. Normal top top şeydi. Şimdi bunu havaya kaldırıyoruz. Şunu yırtıyormuşuz. Havaya kaldırmıyormuşuz. Şöyle. Yırtmak istemedim. Zarar gelmesin. He, böyle küçük küçük çıkıyor. Ben içinden kocaman böyle tablet çıkacak sandım. Üç tane minik minik çıkıyormuş. Ben de bunun tadına bakacağım. Bakalım nasıl bir şey. Tadı nasıl? Yani bunları aldığımız yerde Tonis var ya. Tonis'in minisi vardı. Yani minik topları da o erir diye almadık. Aslında bunlar da erir ama şansımıza hava çok güneşli çıkmadı.
Evet arkadaşlar, ee, şimdi şunu açmadan önce ilk önce yenilecek hale getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırladım. Tam hazırlayamadım ama üstünde bir şey fark ettim. Onu aldım. Badem gibi bir şeymiş. Şimdi ee, hazelnut nasıl bir şey bilmiyorum. Şuradaki topu ondan ısıracağım. Size yemin ederim hayatımda yediğim en güzel çikolataydı. Bayıldım. Tek kelimeyle müthiş. Diğer ürüne geçebiliriz. Diğer ürün olarak size şu çikolatayı en son sunacağım. Bakın. En sonunda bomba ürün var. Kinder Chocobons. Yani ee, minik Kinder'in topçukları. Eskiden bu Türkiye'de de vardı. Gördüğümde alıyordum. Tadı çok güzeldi. Ve gördüm yine aldım. Bu açılmıyor. Nasıl açacağım? Evet, açtım. Bir tane Chocobons alalım bakalım. Şöyle geri bırakıyorum. Tadını hiç bozmamış. İlk yediğim zamanla aynı. Mis gibi. Güzel bir çikolata. Ve arkadaşlar son ürün bomba ürün diyelim. Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki ve bir. Çok değişik ve çok paketlemesi bile çok güzel bir çikolata. Markası Lindt Swiss Premium Chocolate diye geçiyor. Aradığınız envai çeşit kuru yemiş var içinde. Şey badem var, Antep fıstığı var. Başka ne var? Fındık var bir de. Dikkatlice açıyorum. Çünkü bunu bakın arkadaşlar, büyüklüğe bakın. Bu arada bunu sunmadan önce şu an nerede olduğumuzu söyleyelim. Uzungöl Elif İnan Otel'deyiz.
Şunu şuraya bırakayım artık, yer kalmadı. Bir de parıldaması çok güzel değil mi? Evet, e, yarın da güzel bir Uzungöl vlog gelecek. Bakalım. Bakalım bakalım nasıl tadı. Premium denilmeyi hak ediyor. Gerçekten çok güzel. On üzerinden yüz. Çok güzeldi bu çikolatadan. Aynı Ferrero Rocher gibi. Evet. Kapatalım. Şu, şu. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Yiyecek içeceklerimiz. Kenarlara bir bakayım son olarak başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmamış. Bugünlük bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim ve çok keyif aldım. Çok güzel içecekler, yiyecekler vardı. Mesela arkadaşlar şunu göstereyim. Alacaklar için söylüyorum. Bunun yerine Pepsi alın daha iyi. Çünkü Pepsi ile aynı. Kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.